Merhaba değerli arkadaşlar. İlk çektiğim video anlamsız bir şekilde telif yedi. Ben de videoyu editleyerek tekrardan upload etmeye çalışacağım. İnşallah olur. Niye böyle oldu anlayamadım ama en azından bizim için de bir fırsat oldu. Şöyle ilk videoyu attığım zaman bazı arkadaşlar bu ISO dosyasını nasıl kullanacağı konusunda bir takım sorunlar yaşamışlar. Şöyle tekrar söylüyorum, bu benim hazırladığım videolar son kullanıcı odaklı değil, teknik personele odaklı olduğu için çok da giriş seviyesinde anlatamıyorum. Bu sefer emek hırsızlığı oluyor. Bu sefer müşteri kendisi de yapıyor. O yüzden şöyle söyleyeyim. Bilgisayarınıza bu hazırlamış olduğunuz ISO dosyasını, flash'a hazırladığınız ISO dosyasını bilgisayara format atarken, format diskini takarken BIOS ayarlarında öncelik vermeniz gerekiyor. Bootable yapmanız gerekiyor. Windows diskini, flash diskini nasıl BIOS'tan hazırlıyorsanız bunu da öyle hazırlayacaksınız. Açılışta bu flash diski görmek zorunda. Gördüğü zaman problem kalmıyor. Nasıl yapacağız? Tekrardan bir masa üstünden şu ISO dosyasını flash diskim takılı 3 U tool açarak hep beraber yapalım. Şu flash sekmesinden flash jailbreak make chackrain jailbreak USB flash device seçeneğini tıklayın. Buradan flash diskim takılı zaten görüyor. Select from local, yani lokalden o dosyayı, ISO dosyasını seçin diyor. Chackrain, şu paylaşmış olduğum dosyayı seçin. Formatlayacak diyor. Formatlasın. Çok kısa sürecek. Bir hata aldık. Ne hatası aldık anlayamadım. Evet, başladı.
Tekrar söylüyorum. Bu oluşturduğunuz flash diski bilgisayarı yeniden başlattığınızda nasıl format atıyorsunuz? Flash diskiyle nasıl cihazı başlatıyorsanız bu diski de öyle başlatmanız gerekiyor. BIOS'tan öncelik vermeniz gerekiyor. İlk görülebilir diskin flash disk olması gerekiyor. Gördüğü zaman açılacak. Alt F2 yardımıyla chackrain menüsüne girebilir. İşlemlere oradan devam edebilirsiniz. Bu ekleme videosuydu. Bilgilendirme videosuydu. Umarım bir faydası olur. Teşekkür ederim.
Bilgisayarımızı hazırlamış olduğumuz flash diskte boot ettik. Boot ettikten sonra şöyle bir odaklayalım. Evet. Alt F2 yardımıyla chackrain'i açıyoruz. Checkrain'de bu kısımlar çok önemli. Options, Allow Untested iOS sürümlerinde denenmemiş sürümlerde işlemi yap diyoruz. Ve Skip A11 BPR check diyoruz. Bu kadar. Cihaz şu an açık. Adımları hep beraber yapalım. Start diyelim. OK diyelim. Next diyelim. Cihazımız recovery moduna girecek. Tamam, recovery moduna girdi. Şimdi başlamak için ses kısma açma kapama tuşuna aynı anda basın diyor. 4 saniye sonra ses kısma tuşunu bırakın diyor. Start'a basıyorum. Aynı anda basıyorum. Evet. Şöyle oldu. Tekrar söyleyeyim. Ses kısmı açma kapama tuşuna bastık. 4 saniye sonra power tuşundan elimizi çekiyoruz. Ses kısma tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. İşlem başlıyor. Gördüğünüz gibi jailbreak operasyonu gerçekleştiriyor kendi. Cihazımız iPhone 8. Buradaki işlem bu kadar. Bilgisayarımızı, flash diskimizi çıkartalım. Buradan gördüğünüz gibi 14.3 versiyonu üzerinde test ediyoruz.
Evet. Şimdi flash diskimizi çıkartıp bilgisayarımızı açıyoruz. İşlem daha bitmedi arkadaşlar. Şu an cihaz sadece jailbreak yaptık. Kalanını bilgisayar masa üstünden yaptığım işlemlerden takip edebilirsiniz.
CSM.tr Teknoloji kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size 14.3 iOS sürümüne sahip iPhone 8 cihazı iCloud'unu bypass yapmayı göstereceğim. Kullandığımız tool EFT Pro chackrain yardımıyla jailbreak yapacağız. Daha sonrasında bypass işlemini yapacağız. Öncelikle cihazımızın içerisinde meid olmadığından emin olacağız. Meid olan cihazlarda şöyle kapatalım. Ekran kilidini kapattık, açtık. Ünlemden SN numarasının üzerinde meid numarası yazmıyorsa eğer bizim yapacağımız operasyondan sonra şebekeli bir şekilde telefonu bypass yapmak mümkün. Tekrar gelelim. Biz zaten cihazımızı videonun giriş kısmında jailbreak yaptım ben. Jailbreak nasıl yaptığım konusunda da zaten bilgilendirdim. Şöyle ben tekrardan göstereyim. Şu videonun açıklama kısmında şunun linkini bulacaksınız. Bunu 3U tool yardımıyla 3U tool yardımıyla açalım 3U tool'u. Flash jailbreak kısmından tekrar jailbreak'e geliyorsunuz. Şu anahtar değil, şuraya. Buradan Make chackrain jailbreak USB device kısmından ISO dosyasını manuel gösteriyorsunuz. Kendisinin de var ama problemli, 14.3'e yapmıyor. Şunu seçip flash diskinizi de bilgisayar taktıktan sonra Start Making diyorsunuz. Daha sonra cihazınızı, bilgisayarınızı bu flash disk yardımıyla boot ediyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra EFT Pro'muzu çalıştıracağız. Şöyle önce bir sistemimizi açalım. EFT Pro'muzu takalım. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi iCloud ekranında herhangi bir şekilde geçemiyorum. EFT Pro'yu açtıktan sonra buradaki işlemler çok basit. Apple sekmesine geleceksiniz. iCloud seçmesini açacaksınız. Bypass iCloud at Hello Screen normal modda iken cihazın jailbreak yapılmış olması gerekiyor. Tekrar hatırlatıyorum. Start diyorsunuz. Operasyon başlıyor.
Çok uzun süren bir operasyon değil. Birazdan sonlanacak. SIM kart takarak da kontrolünü yapmış olacağız. Evet, bitmek üzere. Bir yandan SIM kartımı hazırlayayım. Şebeke kontrolü yapacağız çünkü. Diğer tool'larla bypass yapmak mümkün. Şebeke çubukları görünür ama arama yapamazsınız. Biz arama testi de yapacağız. Bypass başarılı. Telefonumuzu önce bir kuralım. Değerli arkadaşlar. Home tuşu. Türkçe, Türkçe, elle, sürdür, sürdür. Daha sonra ayarla, kullanma, parola ekleme diyelim. Kullanma diyoruz. Aktarma. Herhangi bir hesap kullanmayacağız. Daha sonra ayarlardan ayarla, kullanma diyoruz. Kabul et diyoruz. Sürdür, sürdür. Sonra, sonra, şimdi değil. Sonra, sonra, sürdür, sürdür. Evet. iCloud başarılı bir şekilde bypass'ını yaptık. Bir de hat takalım. Bekliyoruz. Evet, şebekemiz geldi. Şöyle deneme yapalım. Gayet başarılı. Şebekeli bir şekilde bypass yaptık. Az önce kameranın acizliğine uğradım arkadaşlar. Kusura bakmayın, kameram düştü. Yani herhangi bir aksaklık yok. Gayet başarılı bir şekilde bypass'ımızı yaptık. Şebekemizi aldık. Gördüğünüz gibi chackrain içerisinde yüklü. Umarım faydasını görürsünüz. Kanalıma abone olursanız bana en büyük desteği sağlamış olursunuz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.